X artı 2, Y artı T eksi 3 ve Z tanecikleri izoelektroniktir. Yani elektron sayıları eşittir diyor arkadaşlar. X artı 2, Y artı T eksi 3 ve Z tanecikleri hepsinin elektron sayıları aynı olsun. A, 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 A. Z'nin protonu A, T'nin A eksi 3, A'nınki A artı 1, X'in Y'ninki A artı 1, X'inki de A artı 2'dir. Şimdi tanecik yarıçapları diyor ki T eksi 3 büyük, Z büyük, Y artı 2, X artı 2 şeklindedir ifadesi doğrudur arkadaşlar. Atom elektron aldıkça çapı artacaktır çünkü. Şöyle düşünebilin, binelim. Bakın A eksi 3 tane proton A elektronu mu daha çok çeker yoksa A artı 2 A elektronu mu daha çok çeker? Tabii ki A artı 2 daha çok çektiği için elektronlar çekirdeğe yaklaşırlar. Çünkü atomun hacmini elektronlar belirler. Proton ne kadar çoksa çap o kadar küçük olur. Çekirdek yüklerine baktığımız zaman en büyük olan hangisi? X. Ondan sonra Y, ondan sonra Z, ondan sonra T şeklinde. Yani ikinci öncülde doğrudur. Elektron başına düşen çekirdek çekim gücü X artı 2'de en büyüktür. Çünkü daha çok proton bundadır. Bakın çekirdeğin çekim gücü değişmiyor ama elektron başına düşen çekim gücü en fazla olan protonu en büyük olan da. A artı 2 tane proton A elektronu çekiyor. Fakat T'de A eksi 3 tane proton A elektronu çekiyor. Bu yüzden üçüncü öncül de doğrudur. Cevap E seçeneğidir. Temel hal elektron dağılımları verilen X, Y ve Z atomlar için bir atom hacmi, 2, birinci iyonlaşma enerjisi aşağıdaki hangisinde doğru kıyaslanmıştır? Atom hacmine bakalım arkadaşlar. Şimdi atom hacmi sola ve aşağı doğru artar. Kardan adam modeli düşünelim. Şimdi solda ve aşağıda bir defa Y ve Z daha aşağıda. Çünkü ikinci periyottalar. Hacimleri daha büyüktür X'ten. Şimdi Y ile Z'ye baktığımız zaman Y 2A grubunda, Z ise 7A grubunda. Yani Y Z'ye göre daha solda. Yani Y Z'ye göre daha solda. Şimdi böyle baktığımız zaman Y'nin hacmi Z'den büyük. Bu ikisi de kimden büyüktü? X'ten büyüktü. Y büyük, Z büyük, X olacak şeklindedir. Yani cevap D olacak garanti. Fakat biz yine de birinci iyonlaşma enerjisine de bakalım. İyonlaşma enerjisi de arkadaşlar atom hacmi ters orantılı yukarı ve sağa doğru gidiyor. Dolayısıyla X büyük, Z büyük, Y diyebiliriz bu yüzden. Cevap D seçeneğidir. Baş grup elementlerinden olan ve aynı periyotta yer alan X ve Y atomları ile ilgili. Baş grup demek A grubu ve aynı periyotta, aynı yatay sırada demek. X 3 tane yarı dolu orbitali vardır. A grubunun 3 tane yarı dolu orbitali kimin olur arkadaşlar? 5A grubunun olur.
Y'nin iki tane yarı dolu orbitali vardır. Baktığımız zaman iki tane yarı dolu. Yine P'lere baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 dediğimiz zaman bu şekilde P orbitalleri 6A grubunda olur. Öncesinde 1s2, 2s2 var değil mi? Bunlar tam dolu 1s2, 2s2 olarak düşündüğümüz zaman yani ya da bu ileride 2s2 şeyden sonra ileride 3s2'den sonra da gelebilir. 3D'den sonra. Şimdi şey desek diyelim ki B grubu desek olmaz. Çünkü baş grup diyor. Geçiş elementi olamaz. Baş grup A gruplarına baktığımız zaman 5A ve 6A olur. İki tane yarı dolu orbital olan. S'ler ya tek tam dolu oluyor ya iki yarı dolu oluyor. O zaman P oldu aşikar burada. Ha, iki yarı dolu orbital olan şu da olabilir. 4A da olabilir. Öyle değil mi? 1S2, 2S2, 2, 3S2 mesela 4A'da iki yarı dolu orbital olabilir. Şimdi buna göre olabilir ihtimali var. Birinci iyonlaşma enerjisi X büyüktür Y. Şimdi X 3 tane yarı dolu 5A. 5A'dır, diğeri 6A ya da 4A. X büyük Y olabilir mi? Olabilir. Öyle değil mi? X büyüktür Y'dir. Birinci iyonlaşma enerjisi Y büyük X olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Şimdi buna X dedik. Diğerine Y dediğimiz zaman bu veya bu ikisinden de 5A büyüktür. Çünkü ne demiştik? 1A küçük, 3A küçük, 2A küçük, 4A küçük, 6A küçük, 5A, 5A büyüktür. Yani iki türlü de ikinciyi sağlamıyor. Atom hacimleri Y büyük X'tir. Yani aynı periyotta soldaki daha büyük. Y X'ten solda olabilir mi? Olabilir. Eğer Y 4A'daysa soldan olabilir. İşte bu olabilir ifadesi oluyor. Kesinlik desek üçüncü olmazdı. Çünkü Y 6A'da da olabilirdi. Daha sağda olabilirdi X'e göre. Bu yüzden olabilir dediğine göre cevabımız 1 ve 3'tür. Yani C seçeneğidir. Yukarıda verilen tepkimelere göre yargılarından hangileri doğrudur? E1 diyor X'in birinci iyonlaşma enerjisidir. Birinci iyonlaşma demek bir atomdan bir elektron koparmak için burada olduğu gibi verilen enerji. X'ten gaz haldeki bir atomdan bir elektron koparılmış mı? Evet, koparılmış. Birinci öncül doğru. E2 Y'nin birinci elektron ilgisidir. Atom bir elektron aldığında dışarı verdiği enerjidir. Doğru mu? Doğru. Bak Y bir elektron alıyor ve dışarı enerji veriyor. Bunu da elektron ilgisi deniyor. Doğrudur. 3'e bakalım. E3 X'in ikinci iyonlaşma enerjisidir. İkinci iyonlaşma arkadaşlar bir atom bir elektronu verdi X artı 1 gaz halde. Sonra buna E kadar enerji veriyorsunuz. X artı 2 oluyor. Bir elektron daha kopuyor. İşte bunu ikinci iyonlaşma enerjisi ama burada iki tane elektron koparılmış aynı. Bu yüzden bunun ikinci iyonlaşması denmez. Eğer bu X artı 1, bu da X artı 2 olsaydı ve şu bir elektron olsaydı bunun ikinci iyonlaşma denirdi. Bu E3 birinci iyonlaşma enerjisi ile ikinci iyonlaşma enerjisinin toplamıdır arkadaşlar. Unutmayalım. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2'dir.
Alkali metal olan X, Y ve Z ile ilgili yani 1A grubu metalleri Y'nin 4. iyonlaşma enerjisi yoktur. O zaman 3 tane atomu vardır Y'nin. Y3. Değil mi? 3 tane protonu vardır, özür diliyorum. 1s2, 2s1. İkinci periyot 1A. Yani Y en yukarıda olacak arkadaşlar. Çünkü alkali metallerden birinci periyottaki hidrojenler ametal değil. Altında ikinci periyot 1A'da lityum vardır. Lityumda değerlik elektronu 1'dir. Yani cevap A veya B. Y en yukarıda. Z'nin hacmi en büyüktür. O zaman Z en aşağıda. Çünkü atom hacmi aşağı doğru artar. O zaman ne oldu? X en ortada. Cevap ne oldu? B seçeneği oldu. Periyodik sistemde belirtilen ok yönleri ile ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? 3 yönünde ametallerin erime noktası artar. Aşağı doğru artar mı? Artar. Ametaller de aşağı doğru, metaller yukarı doğru artar arkadaşlar. Çünkü aşağı doğru artması London etkileşimlerdir. Hacim büyüdüğü için bunlarda kütle de büyüdüğü için London etkileşimi artıyor. Bir yönde metallerin erime noktası azalır. Doğru arkadaşlar yukarı doğru artıyor. Çünkü yukarı doğru metalik bağ sağlamlığı artar. Metalik bağ sağlamlığı da atom hacmine ters orantılıdır. Bu yüzden bir yönde azalacaktır. 1 ve 3 yönünde yani aşağı doğru ikisi de 1 ve 3 yönünde genellikle değerlik elektron sayısı değişmez. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü aynı gruptaki atomların değerlik elektron sayıları genellikle değişmez. İstisnai durum helyumunki 2'dir. Diğerlerinin altındakilerin 8'dir. O istisna. Bunun dışında genellikle aynıdır. 2 ve 3 yönünde sağa ve aşağı doğru hacim artar. Arkadaşlar hacim 2 yönünde artmaz. Sola doğru 2 tersinde artar. Kardan adam modeli hatırlayalım. Sağa doğru artıyor ve aşağı doğru artıyor. Bu yüzden D seçeneği yanlıştır. 1 ve 3 yönünde genellikle elektron verme isteği artar. Atom hacmi arttığı için elektron isteği artar arkadaşlar. X, Y ve Z atomlarının iyonlaşma enerjileri tablodaki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X ve Z aynı gruptadır. Şimdi grupları nasıl buluyoruz arkadaşlar? Zıplamaya bakıyorduk. X'te en az 4 katına çıkacak. 1 ile 2 bakın 4 katına çıkmış. Burada zıplama bayağı fazla 4 katına çıkmış. 450'den 900'e 2 katı, 1,5 katı, 1,5 katı. Yani en fazla zıplama burada olduğu için 1 ile 2 arasında X'in 1A'da olduğu belli. Y'ye baktığımız zaman en büyük zıplama nerede? Bakın burada neredeyse 8 katına çıkmış. 3 ile 4 arasında olduğu için 3A grubu diyorsunuz. Zaten Z'nin 3 tane elektron olduğuna göre 4 ve 5 yok. Direkt 3 tane elektrondur Z. Proton sayısı 3'tür belli ve 1A grubundadır. Zıplama en fazla burada. Şimdi X ve Z aynı gruptadır. Doğru. Y bileşiklerinde artı 2 yüklüdür ifadesi arkadaşlar yanlıştır. Çünkü niye? 3A grubunda olduğu için bileşiklerinde artı 3 değerlik alır.
X'in periyot numarası Z'nin periyot numarasından büyüktür. Şimdi X ile Z'yi kıyasladığımız zaman arkadaşlar Z en yukarıda. Çünkü elektron sayısı en az olan ikinci periyodun 1A grubu elementi. X de daha aşağıda olduğu belli. Veya baktığımız zaman iyonlaşma enerjileri X'in bakın her iyonlaşma enerjisi değeri şuralara baktığımız zaman Z'den daha küçük. Gördünüz mü? Z'den daha küçük. O zaman nasıl diyoruz küçükse iyonlaşma enerjisi yukarı doğru artacağından Z daha yukarıda olduğu bellidir. Yani üçüncü ifade de doğrudur. Bu yüzden sorumuzun cevabı değerli arkadaşlar 1 ve 3 yani C seçeneğidir. Atom numaraları sırasıyla ardışık olan X, Y, Z atomlarından Y'nin değerlik elektron sayısı 2'dir. Y'nin değerlik elektron sayısı 2'ymiş arkadaşlar. Ardışık diyor bunlardan. O zaman X'e 1, Z'ye 3 diyebilirim ben. 1, 2, 3 şeklinde değerlik 1A, 2A, 3A olabilir arkadaşlar. Ya da 1B değil mi? 1B arkasından 2B değerlik elektron sayısı 3A'da olabilir. Yani böyle diyebilirim. Şimdi X1A, Z3A grubu olabilir. Olabilir diyor zaten. Öyle olabilir. X ve Z 1A grubundadır. X ve Z 1A. Şimdi X hidrojen olsun. Değil mi? X hidrojen olsun. Y arkasından gelen helyum 1, 2. Z de lityum olabilir mi? 3 lityum. Lityum ile hidrojen 1A'da değil mi? Evet 1A'da. Bu da olabilir o yüzden. Yani ikinci öncül de doğrudur. Arkasından. Atom hacimleri arkadaşlar nasıl artar? Sola doğru artacaktır. X büyük, Y büyük, Z diyebilirim. Ya da Z dediğim gibi bu şekilde olur, daha aşağıdaysa Z büyük, X büyük, Y de diyebilirim. Yani lityum gibi lityum hidrojen olayı varsa o zaman üçüncü de olabilir. Bu yüzden cevap E'dir. Bir tuzun suda iyonlaştığında ortama verdiği iyon sayıları grafikteki gibidir. Buna göre tuzun formülü hangisi olabilir? Şimdi bakın katyon ve anyon 6'ya 2 iyon sayısı, yani 3'e 1 olayı var. Doğru mu? 3'e 1 katyon 3 anyon 1 olacak. Şimdi katyon 3 anyon 1. Şimdi baktığımız zaman B seçeneğine arkadaşlar. Burada bir katyon bir anyon. Na artı Ne, sodyum eksi. Katyon bir kalsiyum artık 2 tane anyon var. 1'e 2 orandır. Yine 1'e 2 oranı. Bakın bu parantezin hepsini alıyorsunuz, unutmayın. 2'ye 1 oranı var. Yine parantez 3'e 1. Ha bu D olamaz. Burada bir tane katyon, bir katyon. Katyon artı yüklü olduğu için artı 3 yüklü. NO3 eksi de anyondur. 3 tane anyon var. O zaman doğru cevap ne? A seçeneğidir. Niye? Bakın arkadaşlar 3 tane sodyum artı 3 katyon, bir tane anyon olan fosfat eksi 3 vardır. 3'e 1. Katyon 3 anyon 1 olduğuna göre A seçeneğidir.
Aşağıdaki bileşiklerden hangisinde oksijen atomunun yükseltgenme basamağı diğerlerinden farklıdır? Şimdi oksijen bileşiklerinde eksi 2 değerli kalan bir bileşik normal. Bak bunun hepsinin eksi 2 değerli kalıyor arkadaşlar. Şimdi eksi 2 değerli, burada bir sorun yok. Cevap bunun D. Niye? Bu peroksittir. Çünkü kalsiyum arkadaşlar burada 2A grubundaki bir metal olduğu için hep artı 2 almak zorunda. Yani kalsiyum artı 1 ya da artı 3 farklı bir değerlik artı 4 alamaz. Yani oksijen eksi 2 olsa kalsiyum artı 4 olur. Böyle bir şey olamaz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Oksijen eksi 1 olacağı için burada buna peroksit deniyor. Diğerlerinde eksi 2, kalsiyum O2 gibi mesela MgO2 çıktı ya da Na2O2 1A grubuna ya da K2O2, bakın buralarda da potasyum sodyum artı 1 olacağı için oksijen eksi 1'dir. İki tane oksijen eksi 1 değerli kalır. Peroksitlerde oksijen eksi 1 değerli kalır ve cevap D seçeneğidir burada. Aynı ametalin farklı durumlardaki tanecik hacimlerini gösteren yukarıdaki şekillere göre aynı ametalmiş arkadaşlar. X1 diyor nötral hal ise, yani nötr yüksüz ise X3'ün iyon yükü X2'den büyüktür. Şimdi X1 diyelim ki eksi 1 elektron eksi pardon artı 1 atom elektron verdikçe hacmi küçülür. X3 daha küçük artı 2 olması lazım. O zaman X1 nötral X3'ün iyon yükü artı 2 artı 1'den daha büyük. O zaman birinci öncül doğru. Şimdi diyor ki ikincisine göre bakalım arkadaşlar. X2 diyor nötral hal ise. Nötral yani X2 nötr ise X3 artı ise X1 eksi olmalı elektronun aldığı durum. Yük işaretleri aynı olabilir mi? Olamaz. 1 eksi 1 artı olacak. X3 nötral hal ise yani bu nötr ise biri eksi 1 biri eksi 2 olur o zaman. Daha fazla elektron almıştır. X'in proton sayısı en fazla olamaz arkadaşlar. Çünkü aynı ametallerin diyor. Bunların protonu değişmez elektron alışverişi olurken. Proton aynı, elektron sayıları değişiyor. Bu yüzden cevap yalnız 1'dir. Periyodik sistemin 3. sırasındaki 4. element için. Yani 4A grubundaki element için arkadaşlar. Değerlik orbitalleri S ve D orbitalleridir ifadesi yanlış. Çünkü 3. sırada yani 3. periyotta B bloğu bulunmaz. Yani D ile biten orbital olmaz. 4A grubu S veya P'dir. S ve P'dir. Yani S2, P2 şeklinde bitecektir elektron dizilişi. Artı 4 yüklü iyonu soy gazı elektron düzeni ifadesi doğrudur. Çünkü 4 elektron verdiğinde arkadaşlar 8A grubuna benzeyecektir. Bunları verdiğinde öncekinde P6 vardır veya S2 vardır. Ki 2P6 vardır. 2P6, 3S2, 3P2'dir. Normalde bu. 3. periyot 4A grubu elementi. Hem metallerle hem de ametallerle bileşik yapabilir ifadesi doğrudur. Metallerle iyonik bağlı bileşik yapar. Çünkü bu bir ametaldir. Ametallerle de kovalent bağlı bileşik yapabilir. Bu yüzden cevabımız 2 ve 3'tür.